Arkadaşlar selamun aleyküm derken beş yüz x'i kaptık bile, ananı sikeyim, çok güzel. Gazino Canberk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizden gelenler serimizdeyiz. Üçüncü bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Böyle başlangıçtan bir altı yüz x aldık. Betimiz yedi T L, on iki spinimiz var. Çarpanımız çok güzel. Oğlum neler neler yağıyor, neler neler yağıyor. Çarpanımız çok iyi. Bakalım ne kadar koyacağız. Betimiz çok ufak yalnız. Çarpanda hali böyleyken gelen ekran zengin eder oğlum. Güzel, güzel ekran, güzel tumble. Devam eder mi burası? Ma sarı belki bir ihtimal gelir. Sarı kesti. Gelmedi sarı. Yetmez oğlum bunlar. Biraz daha çıkman lazım. Çarpan güzel. Çarpan güzel, az daha çık. Of, iki yüz elliler kaçıyor, beş yüzler kaçıyor. Anlamadım ki. Hadi oğlum artık ya. Hakkıdır buranın. Güzel, devam et. Çok kesti, çok. Çok zengin olabilirdik buradan chat. Bayağı kesti. Namussuz. Güzel ekran. Bak yine güzel ekran, taçları vermen lazım. Adamsın, amına koyduk paranın. Adamsın, çok iyi. Ne kadar aldık buradan? Çok aldık. iki bin çarpan desek. Aynen. Güzel aldık. Güzel aldık. Max win'i koyduk. yedi T L betten yüz beş bin T L. Güle güle harca. Gazibom yine yapmış yapacağını. Hemen bir sonraki videoya geçiyorum. Arkadaşlar bir sonraki durağımızdayız. Sweet Bonanza'dayız. Düz Bonanza'dayız şu an. Binde değiliz. Betimiz yüz seksen T L. Güzel bir betimiz var. Bakalım bu oyunun akıbeti ne olacak abi. Devam et hadi. Hadi sendeyiz. Bu arada chat, bu bin oyunları çıktı çıkalı. İşte ne bileyim Dede bin, Athena bin, Sweet bin, Sugar bin, yok Prenses bin. Bu binler çıktı çıkalı abi düzlerini unuttuk. Düzleri unutmayın. Düzlerde ekmek var. Hadi oğlum güzel ekranlar. Güzel ekranlar bunlar. Tertemiz. Amına koyayım, tertemiz. Çok güzelsin abi, baksana işte dümdüz Sweet Bonanza ya. Kara düzen abi, erkek düzeni üç yüz bin koydu abi. Betin hakkını aldık bu ödemeyle. Artı beş free spinimiz de var. Nice abi, güzelsin. Devam et şimdi. Bakalım daha ne göreceğiz. Bir uzatma daha, şakasın. Abi Tumble çok iyi gitmiyor mu? Harbi sigara boğazımda kaldı yani. Tumble'ın güzelliğine bak. beş spin daha aldık. Hocam buraya bir yüz x güzel bir tumble. Bu borcu kapatır çıkarız buradan. Sıkıntı yok. Gel. Daha on spinimiz var. Yeniden doğmuş gibiyiz oğlum, hadi.
Gençleştik resmen, bu kadar mı fark eder? Yapma küçük bunlar. Madem iki kere uzatma attın, hakkını da ver oğlum o zaman. Hadi kuşum. Hadi paşam. Bir uzatma daha aldık, çok güzel. Oğlum şaşırtıyorsun bizi bak. Farkında mısınız? Sürekli deminden şimdiye geliyoruz. Spin azalmıyor amına koyayım. Bir üç yüz de almamız lazım üç uzatmaya. Hakkıdır. Yalnız bugün gidip Sweet Bonanza oynayacağım. Sokmuşum binine de, osuna da, busuna da. Abi yok, şu güzelliğe bakar mısın ya? Hadi iki yüz T L bet de, iki yüz T L betten alınan ödemenin güzelliğine baksana. Daha verir misin? iki spin kaldı. Yap bir şeyler be oğlum. Vallahi spinimiz de bitti. Güle güle harca. iki yüz T L betten üç yüz kırk K desek, üç yüz otuz K desek tertemiz para. Hemen bir sonraki videoya geçelim bakalım ne izliyoruz. Arkadaşlar o kadar laf ettik. Yine geldik. Prenses Bin'e geldik. Umarım o kadar laf etmişizdir, alınmamıştır bize. Bu arkadaşımıza da güzel bir ödeme yapmıştır. Derken beş yüz x'i aldık kenara. Ulan amına koyduklarım. Ulan bir bize mi yürümüyor lan bu kervan? Abi güzel güzel beş yüz yirmi beş çarpan. Ananı sikeyim, bir iki yüz elli daha aldık. Ne düşüyor oğlum böyle? Bunlar bize niye gelmiyor hacım? Betimiz on beş T L, ufak bet, çarpan yüksek, daha spinimiz var. Galiba koyduk buradan da çocuğu. Atma atma, yüksek at. Güzel, iki yüz elliyi yakalasaydık iyi olacaktı. Tamam elli de buradan, sıkıntı yok. Dilenci gibi topluyoruz çarpanları. Şu ayların gelmesi lazım. İki tane ay gelecekti, bir tane geldi. Namussuzsun oğlum prenses. Bak bu çarpana hala ufak paralar ödüyorsun. Bunlar bizi kesmez oğlum. Bize ikiden üçten fazlasını atmıyor. Çok güzel, buradan koyduk. Buradan büyük koyduk. Buradan sağlam koyduk. Tertemiz.
Lightspeed.
on beş T L bete yüz yetmiş bin geldi de mi geliyor oğlum.
Cosmic Riches.
Durmadan gel. Adamsın.
Star Kick.
Bir bu kadar daha koyduk derken amına koyduk bu sefer. Bu sefer harbiden küfür için kusura bakmayın ama max win'imizi aldık abi. yüz seksen bin on beş T L'ye tertemiz.
Congratulations.
Güle güle harca. Prenses bin şaşırttı bizi. Hemen bir sonraki videoya geçelim. Arkadaşlar binlere laf ettik. Bu sefer de dede bin x'teyiz. Ben konuşmadan daha çarpan düşüyor oğlum, bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben konuşamıyorum daha, çarpanlara baksana. üç yüz sekiz x ile başladık. üç yüz sekiz çarpanla başladık. Şuradan zaten bir yüz on binimizi koyduk. Betimiz yüz T L. Güzel gidiyoruz abi, çarpan iyi. Güzel bir tumblea şampiyonuz. Güzel, şuradan bir kırmızıları ver bakayım. İndir kırmızıları, adamsın, at bir çarpan şimdi de. Oğlum yakışmadı ya. O kadar yükseldik bak. O kadar yükseldik. Amına koyayım. Tamam. Tamam chat. Bir bin x aldık ya kenara. Rahat olun şimdi. Şimdi rahat. Kaç? bin yüz çarpan mıyız? Ne kadarız oğlum? Ne olduk?
Aynen bin iki yüz çarpan olduk. yüz on sekiz bin de buradan. Daha dokuz spinimiz var. Tehlikenin farkında mısınız bilmiyorum. Betimiz de yüz T L. Düşük bir bet değil. Düşük bir bet değil yani. Geldiği gibi kaldırır oğlum. Of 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 of, ekranlara bak. Muhteşemsin ya. Vallahi muhteşemsin oğlum. Amına koyduk ya. Çok koyduk çok. Of of of. Oğlum bu ne, milyon mu geliyor? Max'a toparla bakayım hemen. Toparla bakayım Max yine hemen. Amına koyduk ya. bir milyon üç yüz bin. yüz T L betten ya. yüz T L betten. Kafayı yersin oğlum ya. Amına koyayım, çarpanlara bak. Oğlum bu ne? Bir buçuk milyon he. Ya sen var ya sen. Başkan sen ayrı bir dünyasın ya vallahi. Alabileceğin her şeyi almışsın kral buradan yani. Oğlum bir buçuk milyon şaka mısın sen? Vallahi bir şey diyeyim mi? Tertemiz ekran. Tertemiz ekran. Bir buçuk milyon max win, tertemiz ekran amına koyayım. Harbi max kazancı almış yani buradan. Güle güle harcasın. Şu ana kadar izlediğim en tatlı videolardan biriydi. Hemen sonraki videoya geçelim. Arkadaşlar selamun aleyküm tekrardan. Bu sefer balıkçı bindeyiz. Big Bass Bonanza bindeyiz. Ben törelerine sahip çıkan bir adamım. Bu oyunu da çok sevmem ama yeni çıkmış. Farmdan girmişiz. kırk T L betten farmdan oyuna girmişiz. Bakalım nasıl bir oyun izleyeceğiz burada. Çok merak ediyorum açıkçası. Balıkçı Hasan'ın bini. Bakalım bu da Sweet gibi, dede gibi adi mi biraz, yoksa verdi mi veriyor mu? İki Hasan'ı kaptık erkenden, güzel. Bu oyunda ben bir üç x ışığı görüyorum chat. üç x ışığı var bu oyunda. Gideriz gibi. Daha dört spinimiz var, çok güzel. ikideyiz. Animasyonlu geldi. Neymiş bunun animasyonu? O bazukalar mazukalar. Kaç tane açtın? iki, dört. dört tane açtın. Sıkıntı yok. Betimiz ufak. Paralar ufak. Burada olayımız artı on bedava spinler almak. Çarpı iki, çarpı üç, çarpı on. Çarpı ondan sonra zaten şampiyonuz. Bakalım nasıl bir oyun izleyeceğiz. Çok merak ediyorum şu an açıkçası. Ya ben abi törelerime sahip çıkarak balıkçının işte ne bileyim Big Bass Splash olur. Bigger Bass Bonanza olur. Halloween olur. Bu tarz oyunlarını seviyorum. Düz Big Bass Bonanza'yı bile oynarım ama binine çok güvenemedim. Bakalım, umarım bu videodan sonra bakış açımız biraz daha genişler, biraz daha değişir. Sana da ısınırız be oğlum. Güzel, boşa attın ama sıkıntı yok. üç x'e gidiyoruz herhalde. üç x'e doğru yol alıyoruz chat. Aynen öyle. beş spinde bir tane Hasan da gelir herhalde buraya. iki bin beş yüzde kapatacak değiliz. Hadi oğlum. Erkenden gel, ekstralarını da ver. Son iki oğlum. Çok güzel aldık. Animasyonlu mu geldin? Aynen. Bakalım ne göreceğiz bu sefer. Kaç tane açacaksın? Patlat oğlum bazukanı. üç, altı, yedi tane açtı. Güzel. E bir de bunları çarpacağız iki ile şimdi. Ama sen biraz yavaş çarpıyorsun ya. Balıkçı, senin bu oyunu sevmiyorum. Biraz ağır olmasan böyle. Harbiden yani.
Kıvrak bir adam olsan sana daha çok ısınabilirim. Son spin. Hadi oğlum. Bir tane ekstramızı da aldık. Çok güzelsin. Dediğim gibi paralar küçük arkadaşlar. Paralar ufak. Çünkü betimiz de ufak. Burada sadece X'ler bizi bağlıyor. Spinler bizi bağlıyor. Paraya takılmayın. Şov yapma zamanı gelmiştir inşallah. seksene de vurma be üç x'i oğlum. Yani iki yüz kırk hani heyecana geldik bak. Övdük seni o kadar. Kendini sevdir bize, yapma böyle hadi ya. Güzel bir animasyonlu daha indirdik. Tertemiz. Severiz böyle şeyleri, severiz. Kaç? dört yüz, altı yüz, yedi yüz altmış. Çarpı üç, yedi, on dört, yirmi bir desek oradan altı, on, iki bin iki yüz seksene. Abi matematiğimizi konuşturuyoruz burada. Hadi yüksek paralar lazım. Peki benim matematiğim bok gibi oluşu gerçeği. Siktir edin onu chat, on x'e geldik. on x'e geldik oğlum. Hadi müdahale edebilsem müdahale edeceğim amına koyayım hadi ya. Ah şöyle. İnlettin bizi burada sinirden. Gel bir tane de ekstra gel. Bir tane de ekstra gel oğlum. Para alalım maksat. Abi on x'teyiz şu an. Aldık aldık, alamadık sıkıntı çıkar. Hasan lazım, Hasan. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Oğlum bunun bini böyle miymiş? Çok iyi lan. kırk bin geliyor. Betin bin katı geliyor. Ona da Hasan inmesi lazım. Vay amına koyayım, ne güzelmiş lan bu. Oğlum. Hasan'ım. Şok ettin lan bizi iki saniye içinde. Lan bir anda dört yüz bin oldu kasa. Ne anladık bu işten? Abi bu balıkçıyı deneyelim bugün yayında. Bu balıkçıyı deneyelim bugün yayında. Bu sağlam bir arkadaşa benziyor. Bu arkadaşı denemek lazım. Sen cidden harika bir detaysın ya. Vallahi dört yüz yirmi beş bin güle güle harca. Bu betten, bu oyundan bu kadar almışsın ya, daha da şansın yere gelmez inşallah. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Çekilişlerimize falan katılmayı unutmayın. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Biliyorsunuz birçok çekiliş yapıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Chat.